Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat.com. Bozkır'ın sesi.
Devamsızlıktan sınava alınmayacak diye listeler asılacaktır. Bunu görürseniz ağlayıp sızlayıp benim yanıma gelmeyin, kovarım. Kesin söylüyorum. Yemin ediyorum kovarım. Alırsanız alın, hiç umurumda değil. Sağda solda okey masalarında, internet kafelerde dolanıyorsunuz, okula gelmiyorsunuz. Aşağıda şimdi kantinde sizden fazla öğrenci var. Ve şu programa gelmiyor. Bu bir. Arkadaşlar şu anda aşağı yukarı 2 ay gibi kısa bir süre kaldı. Nisan'ın 12'sinde 13'ünde vizeleriniz başlayacak. Sınavlar. Sınavların hemen bitiminde işte bilgisayar hocalarımız burada, elektrik hocalarımız burada. İlk planda şunlar şeker fabrikaları, tabii enerjisini kendisi üreten, dünyanın sayılı kuruluşlarından birisi. O bakımdan özellikle elektrik öğrencilerinin gidip orayı görmeleri lazım, hocaların nezaretinde. Hocalarımız gerekli girişimleri yaparak, resmi yazılar yazılarak oraya gidilmesi lazım. Ayrıca ona çok yakın olan dünyanın en eski yerleşim yerlerinden Çatalhöyük, ki bu dersi burada görüyorsunuz. Çevre koruma dersleri, Anadolu uygarlıkları dersleri, İbrahim hocamız burada. Bu gezilerden sonra Beyşehir Eflatunpınar ve Fasılar anıtlarını görmeniz lazım. Ve oraya gitmişken belki zamanımız müsait olursa gölde bir tekne gezisi yaparsınız Beyşehir Gölü'nde. Yine zamanımız olursa başka bir gün buraya aşağı yukarı 30-35 kilometre mesafede olan Antalya yolu üzerindeki Tınaztepe mağarası. Daha önce birkaç yıl arkadaşlarla da gidip gezildi oralar. Bir görürsünüz. En önemlisi de bir sefer gidildi. Ben 6 yıldır aşağı yukarı 5,5 yıldır buradayım. Oymapınar Barajı. Antalya Manavgat'ta arkadaşlar Türkiye'nin en stratejik, en önemli barajı. Yer altındadır. 150 metre. Onun için bütün elektrik bölümü öğrencilerin gidip onu görmesi lazım. O bakımdan hocalarımdan da istirham ediyorum, rica ediyorum. Bir program yapılarak yine gerekli nereye bağlı hangi kuruluşlar işte telefon görüşmeleri, resmi yazıyla buraya da gidilmesi lazım. Mayıs ayının ortalarında veya ilk defa oraya gidilebilir. O kadar önemli bir program. Bunları göreceğiz. Yine Bozkır'a 16 kilometre uzaklıktaki Ulupınar Köyü'nün yukarısında halkın Zengibar Kale olarak bildiği İzaura Antik Kenti var. Eğer zamanım müsait olursa bu dediğim gezilerin hepsine kendim de öncülük ederek gelip size gerekli bilgileri vereceğim. 24 Mayıs'ta okulumuz kapanıyor bir cuma günü. Daha kesin karar vermedik ama her yıl yapıyoruz. Bir mezuniyet töreni olacak. İkinci sınıfta arkadaşlar kep atma, yine yemek, müzik. Konya'dan geçen sene Halhal grubu geldi. Bu sene kimi getiririz bilemiyorum. Büyük bir ihtimalle 23 Perşembe günü yapacağız. Çünkü Cuma buranın pazarı.
Esnafın dükkanını veya sergisini kapatıp buraya gelmesini de istemiyorum. O bakımdan bunlardan haberiniz olsun. Lütfen derslerinize çalışın. Not ortalamanızı yükseltmek için çaba gösterin. Çünkü ileride yatay geçişlerde, dikey geçişlerde hep not ortalaması arkadaşlar. Bakın ayrıca başta söylediğim bir müjde olarak bugün saat 5.30'da senato toplantısı var Konya'da. İşte programdan sonra 2-2.30 gibi gitmek zorundayım. Ve bugün maddelerden bir tanesi bizim Bozkır'la ilgili mimari restorasyon bölümüne 60 öğrenci alınması. Ve ilanımız çıktı. Öyle zannediyorum 10-15 gün içinde bir hocamız alınacak. Şu anda ilan ve 8-10 kişi müracaat etti. Bakın müracaat edenlerin durumu şöyle. ALES diye bir sınava gidip buradan 70 puan almak zorunda. 69 küsur olsa müracaat etme şansı yok. Ve bunun %55'ini alıyoruz. %35'te bitirdiği okulun not ortalamasını alıyoruz arkadaşlar. O bakımdan tek bir puan, 70 ortalamayla 71 puan ortalama istikbalinizi değiştirir. Ne olursunuz not ortalamanızı yükseltmeye çalışın. Yarın hepiniz mühendislik fakültelerinin değişik bölümleri, elektrik, bilgisayar mühendisliği vesaire geçmek için sınavlara gireceksiniz. Buradaki not ortalamalarınız %10, %15 etki ediyor arkadaşlar. Buradan 60 ile mezun olursanız 70 ile mezun olun. 70 ile olacağınızda 90 olun, 100 ile olun. O bakımdan ne olursunuz bunları tutun diyorum ve daha fazla sözü uzatmadan ben antik dönem, şöyle bir iki dakika alacağım. Arkadaşlar Nevruz baharın başlangıcı olarak bir bayram. Bu antik dönemi ta Asurlular'da, Mezopotamya'da, daha sonra Suriye'de, daha sonra Anadolu'da Hattiler'de ve Hititlerde, daha sonra da Antik Yunan ve Antik Roma'da başlar bahar bayramı. Şimdi Yunan ve Roma, bizim branşımız bu şekilde olunca oradan bir örnek vereyim. Demeter diye bir tanrıça var, bayan, Zeus'un kız kardeşi. Bu bolluk bereket tanrıçası. Bunun bir kızı var, Persefone. Ölüler ülkesinin tanrıçası durumunda kaçırmıştır Hades aşağıya. Afrodite de bütün tanrıçaların, kadınların en güzelidir. Şimdi mitolojide Kıbrıs kralı Kiniras diye birisi var. Bunun Mirha ve Simirna diye iki kızı var. Simirna bugünkü İzmir'in antik ismi Simirna'dır arkadaşlar.
Kıstın attın ya.
Evet. Şimdi bu kızlar büyür. Güzel. Afrodite kendisi çok güzel olduğu için kıskanıyor. Ve onlara bir büyü yapar. Ve Mirha'yı öz babasıyla yatmaya zorlar.
Ve 12 gece kızıyla yatacaktır babası. 13. gün kızı olduğunu anlayacak ve öldürmek isteyecektir. Ben ne günah işledim diye. Bu sefer tanrılar toplanacak. O zaman çok tanrılı. Anlattığım olay 3000-4000 yıl önceki şey çocuklar. Masal bu anlattığım size. Hani küçük çocuklar uyurken masal anlatırlar ya. Evet, öldürmek ister. Fakat tanrıçalar Mersin ağacına dönüştürürler. Kızı Mersin ağacına dönüştürürler Mirha'yı. Ve Mersin ağacı 10 ay sonra çatlar gövdesi. Dünya güzeli bir erkek çocuk doğar. Bu çocuğun ismi Adonis'tir. Adonis. Günahkar bir çocuk. Bunu Hades'teki biraz önce sözünü ettiğim Proserpina veya Persefone alır, büyütür. Afrodite kıskanır, yeryüzüne çıkarır. İkisinin arasında bocalayan Adonis, Manisa dolaylarında dolaşırken tanrıçalar kıskanır, Afrodit arkasından koşuyor ve bir domuz göndererek parçalanır. Ölür. Ölürken vücudundan kanlar akar. Ve bu kanlardan 24 saat sonra bakıyorlar ki Manisa'nın her tarafından güller, laleler ve çiçekler çıkar. Beyaz hepsi. Afrodit bunu kovalarken ayağına diken batacaktır. Bir tek damla kan akacaktır Afrodit'ten. O kan toprağa bulaşacak. Sabah kalkacaklar, bakacaklar ki bembeyaz çiçeklerin her tarafı kırmızıya dönecektir. Kıpkırmızı. Bugün dünyada en meşhur lale Manisalı var mı içinizde? Manisa lalesidir. İşte Manisa lalesinin öyküsü bu. Çiçeklerin açması, baharın gelmesi, ekinlerin yeşermesi vesaire. Evet, böylece bundan sonra Türk dünyasında gerek Avrupa'da, gerek Orta Asya'da, gerek Anadolu'da bunun üstadı olan, bizi kırmayarak buraya kadar gelen, aynı fakültedeyiz, Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyemiz, arkadaşım Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Yılmaz'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Belediye Başkanı, Sayın Müftüm, Sayın Müdürüm, Sayın öğretim üyeleri arkadaşlarım ve çok sevgili gençler. Ben de bugün sizlere Türk dünyasında Nevruz konulu bir konferans vermek için buraya gelmiş bulunuyorum. Evet, Nevruz nedir? Efendim, Nevruz Farsça bir kelime olup yeni gün demektir. Farsça'da nev, yeni, Ruz da gün demektir. Bu iki kelimenin birleşmesiyle oluşmuş bir kelimedir. Nevruz hem eski Türklerde hem de İranlılarda çok eski yıllardan beri kutlanmakta olup aynı zamanda bir tarih başlangıcı, yeni yıl başlangıcı olarak bilinmektedir. Hatta Nevruz hem Türklerde hem de İranlılarda çok uzun yıllardan beri mali yılbaşının başlangıcı olarak bilinmektedir.
Yine Nevruz, Osmanlılar'da Sultan Navruz, 19. yüzyılda Anadolu, Kıbrıs ve Balkanlar'da ise Mart 9'u olarak bilinmektedir. Mart 9'u denilmesinin ana sebebi eski kullanılan Rumi tarihte Mart 9'una tesadüf ettiği içindir. Eski Rumi tarihin Mart 9'u bugünkü 21 Mart'a tekabül etmektedir. Efendim, Türk dünyasında geniş bir bölgede Nevruz kutlamaları yapılır. Hala günümüzde de özellikle Türkistan tarafında, Orta Asya tarafında çok canlı olarak kutlanılır. Hatta şöyle diyebilirim, doğuya doğru gidildiğinde çok görkemli, çok canlı bir şekilde hem şehir merkezlerde hem de kırsal bölgelerde kutlanılmaktadır. Batıya doğru gittikçe biraz bu kutlamalar seyrekleşir veya azalır. Ama Türkistan'dan ta Doğu Türkistan'dan Balkanlara kadar bütün Türk dünyasında bilinir. Ve Nevruz isimleri de aşağı yukarı aynı olmakla birlikte küçük farklılıklar vardır. Söylemlerinde küçük farklılıklar vardır. Mesela Türkiye ve Azerbaycan'da Nevruz, Kırım'da Navrez, Kırgızlar'da Noroz, Başkurtlar'da Bayram, Kazaklar'da Ulusun Ulu Günü, Batı Trakya'da Mevriz, Çuvaşlar'da Nartıkan, Gagavuzlar'da Baba Marta, Altay Türklerinde de Cılgayak. Altay Türklerindeki bu Cılgayak yıl kaydı demektir. Cıl, yıl demek, gayak da kaydı. Bir yıl bitti, yeni bir yıl başladı demektir. Bir yılın, yeni bir yılın başlaması anlamına gelir. Evet, Nevruz'un menşei nedir? Nevruz nereden gelmektedir? Biraz onun üzerinde durmak gerekir. Efendim, Nevruz'u biz bugün sadece Türklere veya sadece İranlara veya sadece Musevilere veya başka bir millete aitmiş gibi göstermemiz, söylememiz pek mümkün değildir. Çünkü Nevruz Kuzey Yarımküre'deki bütün milletleri aşağı yukarı ilgilendiren kültürel bir olaydır. Bir bahar bayramıdır. Aşağı yukarı Kuzey Yarımküre'deki bütün milletler Nevruz'u bilir ve Nevruz'u kutlarlar. Ve Nevruz'un menşei, Nevruz'un kaynağı genelde bazı rivayetlere ve destanlara dayandırılır. Mesela buradan özetle seçecek olursam çok sayıda vardır bunlar. Bunlardan önemli gördüğüm 11 tanesini almışım. Şöyle baktığımızda bugün yani Nevruz günü Ulu Tanrı'nın gece ile gündüzü eşit yarattığı gündür. Bugün Hazreti Nuh'un gemisinin karaya oturduğu gündür. Bugün Hazreti Ali'nin doğduğu gündür. Bugün Hazreti Ali'nin halife olduğu gündür. Bugün Hazreti Hüseyin'in doğduğu gündür. Bugün Hazreti Muhammed'in peygamberlik hilafını giydiği gündür. Bugün Hazreti Musa'nın asasıyla Kızıldeniz'i yararak Musevileri kurtardığı gündür. Yine bugün Hazreti İsa'nın Gökyüzüne yükseldiği gündür. Yani Paskalya Bayramı'nın başlangıcıdır. Bugün İran tarafında, Azerbaycan tarafında Cemşid'in Azerbaycan'da tahtına oturduğu gündür. Yine bugün İran Şahı Keyhüsrev'in Afrasiyab'ı öldürdüğü gündür. Yine bugün Türklerin Ergenekon'dan kurtuldukları gündür şeklinde özetleyebiliriz. Demek istediğim Nevruz'un menşeini, kökenlerini biz eski bir takım rivayetlerde, bir takım destanlarda buluruz. Şöyle baktığımızda bunların ortak özelliği var mıdır diye baktığımızda, evet, ortak bir özellikleri vardır. Nevruz bu rivayetlere göre, bu destanlara göre bir kurtuluş günüdür, bir bağımsızlık günüdür, bir varoluş günüdür. Her millette varoluşunu, ortaya çıkışını, yeniden doğuşunu, yeniden varoluşunu işte Nevruz'a bağlar veya böyle bir destana bağlar ve bir şekilde Nevruz'la ilişkilendirir. Onun için özellikle 19. yüzyıldan itibaren devletlerde, milletlerde Nevruz'un önemi biraz daha artmıştır. Çünkü milliyetçilik çağında, 19. yüzyıl biliyorsunuz milliyetçilik çağıdır. Bu milliyetçilik çağında herkes kendi milletinin varoluşunu izah ederken, varoluşunu ortaya çıkarmaya çalışırken böyle bir rivayete, böyle bir destana dayandırmıştır ve Nevruz'la da bir şekilde ilişkilendirmiştir. Bu bakımdan 19. yüzyıldan itibaren Nevruz'un önemi biraz daha artmış veya başka türlü söylemek gerekirse biraz daha siyasallaşmıştır diyebiliriz. Tabii bununla şunu demek istemiyorum. 19. yüzyıldan önce Nevruz kutlanmıyordu, Nevruz bilinmiyordu. Kesinlikle böyle bir şey diyemeyiz. Çok eski yıllardan beri özellikle İran'da ve Türklerde, Türkistan'da, Doğu Türkistan'da çok canlı bir şekilde Nevruz her sene kutlanıyor idi, kutlanmaktaydı. Efendim, Nevruz'la ilgili bu efsane ve rivayetlerden veya destanlardan bazılarını biraz açmak istiyorum. Bunlardan birisi Cemşit efsanesi. Efsane şöyledir. İran'ın padişah sülalesinden veya hükümdar sülalesinden Cem bütün dünyayı gezmiş, sonunda Azerbaycan'a gelmiş ve tahtını kurmuştur. Efendim, tahtı ve üstündeki elbiseleri çok değerli eşyalarla süslenmiştir, madenlerle süslenmiştir. Ve o gün güneş doğunca, sabahı güneş doğunca her taraf ışığa boğulur. Adeta bir ışık bombası patlamış gibidir. İşte o güne O güne o bölgede yeni gün denilmiştir. Cem'e de ışık hüzmesi manasında, ışık manasında Şit lakabı verilmiş ve Cemşit denilmeye başlanmıştır. Bu rivayetle veya bu efsaneyle Azerbaycan bölgesinde ateşperestlik başlamıştır. Ateşperestliğin doğuşu, ateşperestliğin başlangıcı olarak görülür. Ve tabii
Güvercin uçuverdi aman, kanadını açıverdi. Yar yandım ama ayrılamam. Çok memleketler gezdim, gezdim ama buradan güzeli. Hadi gel. Oh! Benim aslan yarim, duvara yaslan yarim, duvar seni taşımaz, gel bana yaslan yarim. Bir susuz olur mu, bir kumsuz olur mu? Ben hekime danıştım, gönlüm yarsız hadi. Güvercin uyumuş, çağırsam uyanır mı? Yar yandım ama ayrılamam. El kızı değil dedim, aman aman, sevgiden kaçıver. Deniz susuz olur mu? Dili kumsuz olur mu? Ben müftü 7,5 liraya aldım kuru fasulye. 7,5 liraya hem kaynasın, hem oynasın, hem kaynasın, hem oynasın. Yandan yanıver yandan, severim seni candan. İstiyorsan güzelim, boşta gel arkadan. Yandan yanıver yandan yandan, severim seni candan. İstiyorsan güzelim, hadi gençlik. Al kuzunu kamçı bana, al kuzunu kamçı bana. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Kızını kamçılara, kızını kamçılara, salla salla vurgulara, salla salla hadi. Yere vuran oynayarak el çırpa, yere vuran oynayarak el çırpa. Gelin dostlar birlikte eğlenelim gülelim, halayımız bitmesin. Abi daha böyle bir çalışsak. Yere vuran oynayarak el çırpa, halayımız bitmesin gönlümüzde. Osman. Hadi bakalım hızlanalım arkadaşlar. Hızlanalım mı? Yürü. Ha. Osman abi şuna bak şuna. Diyarbakır güzel bağlar, hanım eylaki, içinde bir güzel yatar, helal eylaki. Ali Paşa Mahallesi'nde.
İnsanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat.com. Bozkır'ın sesi. Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat.com. Bozkır'ın sesi.